Dostlar selam.
Selam.
Kalimera.
Kalimera.
Bugün neredeyiz? Yunanistan'ın incisi Midilli'deyiz. Pasaport kontrolünden geçtik. Ömrümüzdeki en hızlı pasaport kontrollerinden bir tanesiydi.
Evet.
Neden? Çünkü hani Avrupa'da oturumumuz olduğu için direkt kalabalığa girmeden hızlı bir şekilde buradan geçme şansını yakaladık. Çünkü çok fazla kalabalıktı. Şimdi biz adaya giriş yaptık. Toplamda 3 gün adada kalmayı planlıyoruz. Öyle bir planımız var. Adaya gelirken ne yapıyoruz? Biz buraya Ayvalık'tan vapura binerek geldik. O yüzden yolculuğumuz ortalama 40 dakika kadar sürdü. Bir de bindiğimiz araç arabalı vapur olmadığı için yolcu 40 dakika sürüyor. Eğer arabalı vapura binerseniz yolculuğunuz ortalama 1,5 saat civarında sürecek. Yolculuk gayet konforlu bu arada, hiçbir problem yok. Bizler bileti gidiş dönüş aldığımız için bilet fiyatı 70 euro tuttu. Oradan geçebilir misin?
Buradan nasıl geçeceğim?
Hadi bir şansınlara bakalım.
Ya gerçekten.
Ya arkadaş.
Hani çizmeyeyim arabasını diye.
Birisi aracı kötü park etmiş. Geçecek yerimiz yok resmen. Ah. Bu arada araçta Gürcü plakalı. Neyse. Turistmiş. Yabancı olduğu için bir şey demiyoruz. Uçak bileti ya. Vapur biletini 70 euroya aldıktan sonra 40 dakikalık yolculukla beraber buraya geldik. Pasaport sırası çok uzun süreceği için bu arada gemiye binişte de yaklaşık 1 saat kadar sıra beklemek zorunda kaldık Türkiye'den çıkarken. Adaya girdikten sonra da yine muhtemelen hemen hemen aynı süre <laughs> civarında bir pasaport kontrolü olacaktı ama ya şansımıza Avrupa oturumumuz olduğu için direkt EU kısmından 5 dakika içerisinde adaya giriş yaptık. Herhangi bir problem yaşamadık. Biz ada içerisinde porta yakın bir yerde ev kiralamıştık. Şimdi evimize gidiyoruz. Size eve gittiğim zaman da oranın ufak bir turunu yaptırırım. Adada 3 gün kalacağımız için ve ada büyük olduğu için adada bir de araç kiralama gibi bir niyetimiz, fikrimiz var. Çok güzel koylar, güzel bir denizi var adanın. Sizleri gezdikçe ufak tefek bilgileri vereceğim. Şimdi biz kalacağımız yere geldik. Airbnb'den buraya bulmuştuk. Ve günlük 59 euro gibi, hatta 60 euro diyelim düz hesap.
Evet.
Günlük 60 euro olarak burayı kiraladık. Bir tane yatak odası var. Bu arada sahipleri de çok tatlı insanlardı. Direkt böyle çok yardımcı oldular. Çok da güler yüzlüler.
İnanılmaz.
Oha, şey var, çamaşır makinesi var.
Evet, çamaşır makinesi var.
Bunu bilmiyordum.
Şeyi açtı falan. Ben çok beğendim.
Burası banyosu.
Yani 60 euroya böyle bir yer.
Bence gayet başarılı.
Burası bir daha bu fiyata çıkar mı bilmiyoruz. Çünkü ilk konuklarıymışız biz. Çok şans eseri oldu. Ama yani linke minke bir yere koyarız. Ben çok beğendim.
Ayağımız uğurlu gelsin. Bu arada porta da yakın.
Evet, Porta çok yakın. 10 dakika.
Aynen 10 dakika yürüyerek direkt buraya ulaşabiliyorsunuz. Bence gayet cici. Mutfağı falan var.
Şöyle bir manzarası var. Aşağıda mandalina ağaçları.
Geniş bir tavan. Kaldığım en yüksek tavanlı. Bir Ukrayna'daki de bu kadar geniş, yüksekti galiba.
Ukrayna'daki bu kadar yüksek değil ya.
Değil mi? Bayağı yüksek bir tavanı var.
Yapacak birkaç bir şeyimiz var. Bir araç kiralama için falan fiyat alacağız.
Evet.
Sonra da
Sonra belki bir denize gideriz. Akşama çok güzel bir restoranda rezervasyon yaptırdım.
evet dostlar, şimdi bizler aracımızı kiraladık ve ada içerisinde şöyle bir tur yaptık. Biraz alışveriş yaptıktan sonra akşam yemeği için gördüğünüz gibi şöyle bir mekana geldik. Tabii ki Yunanların vazgeçilmezi uzo. Ben şu anda sıcak bir şey. Yani buzdolabından getirmemişler. Dışarıdan getirmişler bayağı.
Çünkü buz var.
Ama bol bol buz getirmişler. Sipariş verirken şeyi sordular. Hani biraz soft içim mi istersiniz yoksa sert mi istersiniz diye. Biz rakıdan alışkanlık direkt sert istedik. Tabii biz bunu sek içmeyeceğiz. Değil mi?
Ben buzlayacağım ve erimesini bekleyeceğim. Yani sen nasıl içmek istiyorsan.
Ya ben direkt rakı gibi su karıştırıp o şekilde içeceğim. Peki.
Thank you. Ya bir şey yazamadım ya. Kalimera komşu yazacağım, yazamadım ya. Bir yazacağım şuraya yani.
Evet.
Acaba bizim bunu 40 şurada yazıyor. 40-60 ml diye.
Evet, 40-60 olarak.
Araya yerleştiriyorum.
Yerleştir bak.
50'ye yerleştiriyorum.
Evet, ben duble alayım.
Çünkü 2 yüzlük zaten. Bir çevirebileceğim mi birazcık?
Al bakalım. Evet, bayağı anason kokuyor.
Oh mis.
Sana söyleyeyim hatta. Anason kokuyor fakat nasıl diyeyim onu sana? Kolonyadan aldığım bir alkol kokusu vardır ya, çok ince. Anasonun yanında.
Yoğunluğu az bu sırada.
Evet.
Yani rakı gibi kokmuyor.
Aynen. Yani anason kokusunu alıyorsan çok yoğun bir anason kokusu yok içerisinde. O kolonyadan aldığın alkol kokusunu alıyormuş gibi bir hissiyatı var. Çok inceden.
Evet, ben şimdi ben bir sade deneyeceğim ilk başta.
Ben bunu sade denemek istemiyorum. Alkol oranı kaç bu arada? Hemen size onu söyleyeyim. Üzerinde yazıyorsa %46 alkol varmış üzerinde şu anda.
Hemen ben bir şunu bir 2 saniye içeceğim ve deneyeceğim.
O zaman ben yüz ifadelerini görmek istiyorum senin.
Rakıyı bile sade içmem.
Şimdi hazır mısın içmek için?
Hazırım.
Normalde Öykü rakıyı sek içmez, sade içmez.
Su içerim. Duble su içerim ama. Yani yanında su içmem ama duble içerim.
Haydi bakalım. Afiyet olsun.
Oo. Çok güzel.
Sek içilir mi diyorsun?
Evet. Çok güzel.
Bir de ben deneyeyim mi?
Tadına baksana, ben sana alayım.
O zaman hazırsak.
Çok hafif alamam.
Hı.
Çok küçük minik iç. Minik.
Evet. Rakıya göre tabii daha şey.
Çok daha rahat içimi.
Ama tabii üzerine su içeceğim bunun. Ya da içeride karışsın.
İnanılmaz. Yani iki tane meze aldık. Ahtapot ve böyle soğan yatağında bir et. Çok güzeldi. Caner'e bırakmadım <laughs> neredeyse. Bence tapı en güzeli şu an balık. Ben biraz et önümü başımı kirlettim ama yani şu derisinin şeyi çıtır çıtırlığı. Şöyle bir kapta geliyor bu sırada. Mezeler. Yani yanındaki garnitür, meze değil, yanındaki garnitür. Arpacık soğan. Kesinlikle bence buraya gelin. Bizim gibi rakıyı biraz sert seviyorsanız şundan. Şundan. Sipariş edin. Zeytinyağı çok güzel. Öncesinde böyle bir zeytinyağı, tuz, karabiber çok güzel bir başlangıç oluyor. Geliniz efendim. Yani bunun adını nasıl da söyleriz hiç bilmiyorum ama en azından şuradan şeyini söyleyeyim. Şöyle. Mezotopoleo. Tavsiye ediyoruz.
Kalispera dostlar. Günaydın. İkinci günün sabahına uyandık ve aracı park ettiğimiz yerden almaya gidiyorum. Öyküş evde. Burada şöyle, ev çok şehir merkezinde olduğu için ve şehir merkezindeki park alanları da ücretli. Kartlı bir sistem var anladığımız kadarıyla ve biz de o karta sahip olmadığımız için aracı ücretsiz bir park yeri ararken sorduğumuz birkaç bir yer vardı. Midilli'de port alanı ve burası epey geniş bir otopark ve burası ücretsiz anladığımız kadarıyla. Aracı buraya bırakmıştık. Bizim yavruyu almaya gidiyorum. Bugün ne yapacağız? Bugün adanın kuzey kısmına doğru biraz gezi yapacağız. Hatta size bir de şöyle kiraladığımız aracı göstereyim. Minnak küçük bir araba. Biraz aynayı yamultmuşlar sanki. Bakıyorum. Burada bir sıkıntı yok. Bu dıt dıt sesi bizimden mi geldi? Anlamadım. Neyse. Şimdi bugün adanın kuzey kısmına doğru gideceğiz. Gidecek olduğumuz kuzeyde de güzel bir gün batımı seyretmeyi planlıyoruz. Güzel bir manzarası var. Deniz güzel ve bol gezmeli, bol eğlenceli bir yer olacak. Klimamız çalışsın, arabamız biraz soğusun. Ben de aynı zamanda bir Öyküş'ü arayayım. Gülüm, ne durumdasın?
Efendim? Hazırım hazırım.
Tamamdır. Aşkım ben güneş gözlüğümü unutmuşum ya.
Neyi?
Güneş gözlüğümü unutmuşum.
Tamam ama zaten yukarı çıkacaksın sen değil mi?
Aşağıda park edecek yer bulamazsam yukarıya çıkmayayım.
Tamam, bir şey söyleyeceğim. Ben yanıma kıyafet aldım akşam yemeği için. Sen aldın mı?
Aa, yok hayır almadım.
Kurumuştur muhtemelen. Kurumadıysa da arabada kurur artık.
Tamam, okey, getir.
Tamam gülüm, hadi bay.
Bye.
Evet, akşam yemeğe gidecekmişiz. Ben bunu bilmiyordum. Bakalım. Gün bizi bekliyor. Hadi görüşürüz. Evet, Öyküş'ü aldım. Şimdi Midilli Adası'nın kuzey kıyılarına doğru yoldayız.
Evet.
Yollar çok güzel bu arada. Ben çok keyif alıyorum yoldan.
Benim beklediğimden daha renkli ne ya? Yeşil Midilli.
Yeşil çam ağaçlarını özlemişiz.
Evet. Azul Paraiso'ya geldik. Böyle bir beach. Burada ya her yerde söylendiği gibi burada şezlonglar falan ücretsiz. Ne içerseniz ne yerseniz onu ödüyorsunuz. Şöyle ki Mojito'nun fiyatı 9 euro. Hani en azından rakamları söyleyeyim. Moscow Mules ben çok severim, 8 euro. Biralar 4, 4,5 euro, 5 euro bandında. Kola falan filan içerseniz de 3,20. Deniz de güzel görünüyor Caner. Caner'cim tam şurada üstünü değiştirirken ben size şöyle bir sahili göstereyim. Şöyle, şurada göreceğiniz gibi şemsiyeler var. İsterseniz oralarda oturabilirsiniz ya da öyle gelip bir şey ödemeden de. Böyle çay içti ve kabini var. Mavi bayraklı plaj. Şurada duş alabileceğiniz yer var. Hiç şeylere bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Gayet rahat rahat gelip de girebilirsiniz. Kumsal değil bu sanırım. Kum gibi görünüyor olabilir ama böyle bir ince taş kum. Yani çok kum gibi değil. Biz ilk geldiğimizde çok fazla yosun yoktu ama sonrasında işte o deniz yosunları falan dalgayla beraber geldi. Ve dalgalı bir deniz. Hızlı derinleşiyor. Haberiniz olsun çocuklu aileler için. Ama onun haricinde denizin sıcaklığı falan çok iyi. Caner de üstünü değiştirdi. Ben zaten değiştirmiştim. Şimdi gidip bir şeyler yiyebiliriz. İnanılmaz bir yere geldik.
Yine adanın kuzeyinde bir restoran buldu Öykü. Şöyle siparişleri size göstereyim. Ahtapotun bir kolu. Bu arkadaşlar ballı peynirli çörek. Çöreki <laughs> diyebiliriz. Şöyle bir size inceden bir manzarayı göstereyim.
Çok güzel.
Ben size şöyle bir deniz kenarındaki şöyle bir yer. Burası adanın en kuzeyinde. İşte restoranın kendi bahçesi, bahçesinde domatesleri, biberleri, patlıcanları falan
Bak çiçeği kızartması mı? Öyle bir şey herhalde bu.
sanırsam.
Yani bir tek o kaldı gelmeyen çünkü. Sonra üzerine balığımız gelecek. Ben şarabımı içiyorum. Çok güzel.
Günün son durağına gelmiş bulunuyoruz. Şöyle manzaraya karşı güzel bir hanımefendiyle beraber date'e çıktım.
Hemen merdiven.
Size hızlıca biraz etrafı şöyle göstermek istiyorum. Şehrin en kuzeyine geldik. Size bunun ismini birazdan vereceğim. Şöyle. Haritada gördüğünüz üzere.
Evet, gün batımı bitti. Güneşi batırdık. İnsanlar da artık yavaştan dağıldılar. Biz de arabamıza gidip evimize gidelim.
Köpüş görünce ben bir köpüşe düştüm tabii.
Yani tabii ki. Belki yine bir köpek görüp.
Hadi gel, ineceksen in. İnmeyecek misin? Tamam.
Evet, artık dün en son gün batımını yaptıktan sonra günü bitirdik ve sonrasında yorgun argın biraz direkt uyku moduna geçtik. Tatilin artık son günü. Bugün adadan ayrılacağız. Akşam saat 6'da vapurumuz var. Vapurla beraber buradan Ayvalık'a geçeceğiz. Tatilin son günde son rotasında ne yaptık? Bu sefer de güney sahillerine gelelim istedik. Biraz güney sahillerine de denize gireceğiz. Buranın kuzeyden farkı şu. Kuzeydeki deniz, beachler ne kadar kumsalsa, ne kadar kumulsa güney sahilleri de bir o kadar taşlık plajlardan oluşuyor. Yine aynı adanın her tarafında olduğu gibi buradaki şezlongların kullanımı da ücretsiz. Sadece şu anda bulunduğumuz yerde şöyle bir yazı vardı. Şezlonglar ücretsiz fakat 2,5 euroluk bir harcama yapmanızı istiyoruz sizden dedi yazısı vardı. Bizce gayet makul bir değer. O zaman ben lafı çok fazla uzatmadan size şöyle biraz hızlıca etrafı göstereyim. Şöyle, sana arka tarafın kısmını görmüştünüz. Bu kaya burada biraz meşhur gibi anladığım kadarıyla. Güzel fotoğraflar çıkarabilecek bir manzaraya sahip. Zemin bahsettiğim gibi her taraf taş. Ve bu arada hava şu an o kadar sıcak ki bu taşları alıp böyle sırtınıza koyarsanız eğer bayağı spa etkisi yaratarak kendinize ücretsiz bir masaj yaptırıp kendinizi de bu şekilde şımartabilirsiniz. Adada bu arada çok uzun sahil şeridi var. Araçla beraber buraya gelmeniz çok daha rahat olacak. Toplu taşıma var mı bilmiyorum buraya. Ama varsa eğer yollar çok virajlı. Özellikle kuzey kısmına çıkarken herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Yani virajlar tamam var her zaman olduğu gibi ama yollar biraz daha geniş. Ama adanın güneyine inerken yollar daha dardı ve virajlar sayısı çok daha fazlaydı. Şimdi biz bu akşam saat 6'da adadan ayrılacağız. Yine adada çok güzel hatıralarla beraber ayrılıyoruz. Çok güzel anılarla ayrılıyoruz. Midilli'ye gelmeye değer mi? Günübirlik gelinmez bence. Çünkü çok ada günübirlik gelmek için çok büyük bir yer. Yani burası için bence, bizce diyeyim daha doğrusu, Öyküş de şu anda yanımda. Bizce adaya minimum 3 günlük bir seyahat planı sizler için daha iyi olacaktır. Biz 3 günde doyduk mu diye soracak olursanız hayır, tabii ki doymadık. Yani çok güzelmiş gerçekten. Ben bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum. En azından dinlenebiliyorsunuz. Sakin bir sakinlik var. O zaman ben sizi son kez manzarayla beraber baş başa bırakayım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.